Erdogan is the Prime Minister of Turkey and that country's most powerful leader since Kemal Atatürk.
Sabır taşı çatladı.
This year alone, President Obama has spoken to Erdogan, arguably the man of the week at the United Nations, the man everyone wanted to meet, everyone wanted to talk to, the power broker.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın New York'ta ünlü gazeteci Ferit Zekeriya ile yaptığı mülakatı CNN televizyon kanalında yayınlandı. Erdoğan'a Suriye'de yaşanan gelişmeler ve Esad yönetimine yönelik tutumu
Tayyip Recep Erdogan is the Prime Minister.
Ben özellikle böyle bir
soruldu.
I would like to thank you for preparing such an opportunity for me.
Başbakan Erdoğan, "Sizinle bir dost, arkadaş, kardeş olabiliriz. Ama eğer siz gerçekten demokrasiyle ilgili özgürlükleri, demokrasinin o belirleyici şartlarını
Let me ask you about one of your neighbors with whom you have had some trouble, Israel.
şu anda çok
çiğneyecek olursanız, o zaman benim o gönlümdeki yerinizi bir anda kaybedersiniz.
For the time being, I can clearly and frankly state that the relations between Israel and Turkey have been broken on the basis of an issue that is being raised by Israeli
Bir yerde sabır, sabır, sabır ama artık sabır taşı çatladı" diye konuştu.
sadece tarihteki o soykırımın arkasına sığınıp
people are only resorting back to the issue of genocide in history. And using that genocide, they are always acting as if they are the victims all the time.
Erdoğan, İsrail'in Mavi Marmara baskını ile ilgili de aslında bu bir savaş sebebi olabilirdi.
We said for that, go ask Germany to pay its dues, and they have.
Ama biz büyük bir devlet olmanın bağışlayıcılığı içerisinde bu işe sabırla tavır koyduk dedi.
So Germany has paid and is still paying its dues to Israel.
Embrace of the Palestinian position. Is this a new populist Islamist?